Evet arkadaşlar, bugün sizinle dağdayız. 750 metre mağaradayız. Göster baba.
Mağarada.
Mağaranın üstünde dağ var. Dağın üstünde mağara var. Yani abime bakın ne yapıyor. Şimdi çok büyük bu mağara. Su damlıyor, suya var yani yerde. Korkuyorum. Bu videoya tam buradan 750 metre şey var, tökerse artık videoya bitiyor. Şimdi burada ejderhaya mı yaşıyordu eskiden? Bunları yorumaya yazın. Su tepeye bakın. Burada maden diğer nasıl yaşıyordu? Ben diye bilmiyorum. Ay ya neye yapıyor gördünüz mü arkadaşlar? Bakın şu haritaya. Buradan tökmesi imkan var.
Nihayet sonunu bulduk mağaranın.
Arkadaşlar çok korkunç. Yarasa sesleri geliyordu bu yere çıkarken. Biz aşağı doğru. Aşağı nedir ki göstersene. Burası toplam 750 metre. Arkadaşlar sizin için 750 metreye tıkladım. Ne oluyor beğenin ya. Hiç beğeni gelmiyor. Arkadaşlar benim hastalığım varmış. Beğeni yetmez diye. Şaka bir yana ama videoyu beğenin. Şimdi aşağı iniyoruz. Komiklik yapmaya gerek yok artık. Su bir üstte mağaraya tökebilir arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi mağara taşına inelim. Çok soğuk. Arkadaşlar mağaraya çok soğuk. Çok soğuk oldu. Bu kadar yüksek çok soğuk. Uçağın üstü asık olsaydı, uçağın üstü asık olsaydı çok soğuk olurdu arkadaşlar. Su Noel Baba'ya benziyor arkadaşlar. Sen de arkadaşlar suyaya bakın. Burası çok fena. Hem Süleyman ben çok arkada kaldım. Şimdi şuradan bayağı bir iniyoruz.
Şuraya baksanıza. Abim basmaya çalışıyor bunlara ama babam tabii izin vermedi. Arkadaşlar burası neresi olduğunu sorgulamayın. Burası İnegöl. İnegöl'de Dağ köyü var ya, Dağ köyü. Dağ köyü işte Dağ köyü. Dağ köyü işte adı üstü Maya.
Evet. Zaten bence nemlendi.
Ya burası Oylat mağarası. 600 metre, 100 metre indik. Göster baba. Şimdi biz suya iniyoruz. Ondan sonra inşallah yıkılmaz yani. Ben şu an çok korkuyorum. Ana ne yazıyor ya? Kırmızı yazıyor. Arkadaşlar şu asağa bakın. Baba, baba şu asağı göster be. Arkadaşlar çok uzun. Beyin asaya inek biraz daha. Asaya su yıkılsa mağara tamamen gitti. Arkadaşlar. Isık ya da iyi insan ha. Değil mi? Bu sen de en iyi videon mu arkadaşlar yoksa Aqua Park mı, işte yazın siz. Göstereyim abi. Baba biraz beni göster. Kendi videomda gözükmek istiyorum. Evet arkadaşlar beni de görün biraz. Değil mi? Hapşırıyorsam bir şey oluyor mu? Evet arkadaşlar şimdi Mağaranın en aşağısına doğru iniyoruz. Baba öne ben mi geçsem? Ama oradan bir ısık geldi de göremedim. Sudan ısık geliyor. Isık. Arkadaşlar şu an ne kadar dik olduğunu size söyleyemem ama 750 metre. Arkadaşlar şu aslında dinozor. Bu arkadaşlar eskiden burada ejderhaya mı yaşıyordu sende? Ayağımız neler yapıyor? Baba durdursana bir. Videoya devam. Başladı mı? Evet arkadaşlar şimdi su aşağıya iniyoruz ve çok sesler geliyor. Siz de duydunuz yani. Duyuyor musunuz arkadaşlar? Şuraya bakın. Of. Çok fena. Arkadaşlar buradaki merdiven şeyini tutmazsanız basınız dönebiliyor. Şuraya baksanıza.
Ondan sonra size madencilerin giydiği yeri göstereceğim birazdan. Arkadaşlar işte burası bilmiyorum. Çok fena ve harika. Sesten dolayı tökebilir bu ara arkadaşlar. Yani o yüzden ben de sessiz konuşmaya çalışıyorum. Yani o sesten yıkayabilirim. Evet arkadaşlar. Ben şu an sana göstersen öyle gene. Arkadaşlar şuradan bir düşsek yani dünyadan olduk denebilir. Değil mi? Çok gitmiş. Biz normalde yukarıya çıkarken yapmıştık ama yukarıya çıkarken olmadı çünkü aşağı inerken daha heyecanlı. Arkadaşlar bakın su. Su. Suya gidiyor. Bak bir de dursana bir su sesi. Duyuyor musunuz su sesini? Arkadaşlar şu an maden diğer suya gidiyor. Arkadaşlar evet arkadaşlar ondan sonra
Nasıl çıkıyor?
arkadaşlar şu an burada çok fena bir gürültü var. Arkadaşlar baksanıza burada kaslı bir kol. Baba benimle bekliyor. Arkadaşlar ondan sonra çok büyük ya. Buradan öteki bir yer var.
Anne, o fotoğraf çekmeyi yasaktır diyor. Anne, sarkıtlara dokunmak yasak.
Evet arkadaşlar. Şunlara bakın.
Hayır.
Baba vurma. Arkadaşlar duyun bir sesi. Sesler değil. Arkadaşlar sondaki su. Yani su buradan mı geçiydi? Arkadaşlar şimdi 400 metre. Yani 200 metre indik. Ama bizim inmemiz gereken daha 300 metre var. Şimdi arkadaşlar buz yapmadan inelim. Dur baba. Bas yap. Bas yaptın mı? Evet arkadaşlar şimdi böyle iniyoruz, bir şeyler var. Aslında burada ejderhaya yaşamış olabilir. Arkadaşlar bakın su akıyor.
Bakın arkadaşlar su akıyor. Göster baba. Kayıt da gerçekten su akıyormuş yani maden yerde. Gel baba. Evet arkadaşlar şunlardan biri kafamıza geçse beynimiz gidebilir yani. Öyle diyeyim. Arkadaşlar burası çok soğuk, donuyoruz biz. Lütfen videoyu beğenin. Üstüme su aktı. Arkadaşlar. Arkadaşlar maden diğer suya gidiyor. Göster baba. Baba ondan sonra burada ahtapota benzeyen ya da deniz anasına benzeyen bir heykel daha var. Arkadaşlar şu an çok tehlikeli bir şey yaptığımızın farkında olduğumuzu biliyoruz. Buraya bunlar hepsi gerçek arkadaşlar. Gerçek demeyenler full NPC arkadaşlar. Şimdi bu sudaki şey ne? Mücevher mi? Arkadaşlar orada mücevher gibi bir şey var. Bana gel suya gidelim. Gel baba. Arkadan takip et beni. Evet arkadaşlar. Burası da öteki yol. Ama buradan bir yol daha var.
Öteki yoldan gidelim bence. Öteki yolda gösterelim.
Arkadaşlar burada daha korkunç bir yol var.
Öteki yolda gezeceğim.
Değil mi baba?
Şey yok ki.
Arkadaşlar bakın tamam. Yazıya yazıyor. Ondan sonra aslında üstü asık gibi.
İşte bekliyorum.
Arkadaşlar çok iyi. Arkadaşlar baksanıza suya ya. Evet arkadaşlar. Sence giyim dönek mi? Tamam arkadaşlar. Kameraman diyor ki daha ileri gidelim. Evet arkadaşlar şimdi burası çok büyük. Nokta. Evet çok büyük. Bakın maden tası bu. Çok soğuk. O yüzden atayım. Şu ne? Ejderha kanadı gibi bir şey ya. Arkadaşlar yarasa sesleri geliyor. Susun be. Arkadaşlar duydunuz mu yarasa sesleri?
Arkadaşlar orada yarasa var. Tepeyi göstersene. Siz göremezsiniz de. Bakın arkadaşlar 300 metre. Şimdi kalan 200 metremiz var. Şimdi orada bir tane yarasa uçarken gördüm. Bir. Anne ne yapıyor? Arkadaşlar bakın su akıyor şuradan. Baba su akıyor, göstersene. Ak. Hadi su akmıyor. Arkadaşlar sonra bu yoldan ben çıkmadım var ya. Şu an ters yönden de gidiyor olabiliriz ya da aşağı da iniyor olabiliriz. Bana göre aşağı galiba. Değil mi? Öyle göre. Bakın şurada madencilerin giydiği yer. Göster. Evet arkadaşlar burada taş var. Elimi bıraktığımda basım sallanıyor. Ejderha büyüklüğünde yer var. Evet arkadaşlar şu an telefon bende, göstereyim kendime. İyiyim bugün. Evet arkadaşlar. Su tepeye gidemeyiz. Arkadaşlar söyleyen yer var çok fena. Evet arkadaşlar şimdi su var. Aslında ejderha mağarası buradan buraya ejderha, buradan suya ejderha mağarası. Öyle olabilir mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar şimdi yere gidiyoruz. Şuraya baksanıza bazı yerin eşyaları var. Evet arkadaşlar şu an yazıya yazıyor. Evet arkadaşlar şimdi suya su tok. Arkadaşlar kafamı sulamıyor. Ana sevgiler ve sen es. Tamam. 200 metre olmadı mı ya? Tabii 100 metre sonuçta. 100 metre bayağı bir fazla olmayı değil mi? Arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Şuraya bakın. Evet arkadaşlar şimdi.
Başlatıyorum.
Evet arkadaşlar şimdi yeniye doğru gidiyoruz. Bakın arkadaşlar şuraya sıraya sıyması olabilir.
Bir de arkama bak. Arkam çok korkunç arkadaşlar. Şu an size bakmaktan önümüzü göremiyoruz. O yüzden kamerayı ters çeviriyorum. Evet. Evet arkadaşlar, gene yarasa sesi geliyor. Şimdi 200 metre. Sonunda 200 metre oldu. Evet arkadaşlar, şimdi şurada bir yer var. Arkadaşlar şu an başım dönüyordu. Baba tutar mısın? Evet arkadaşlar, önde sayı. Şuraya bakın bir de. Bir de şuraya bakın. Baba sen tutar mısın? Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar şu an burası biraz sıcak oldu. Değil mi? Arkadaşlar mağaranın adı Oylat Mağarası. İnegöl'de burası. Gelmek isterseniz gelin ama çok korkunç olduğu kesin. Evet arkadaşlar, şimdi şu aşağıya bakalım. Arkadaşlar çok büyük, size neyi tarif etsem bilmiyorum. Suya sahip yer, suya sahip yer. Evet arkadaşlar, şimdi burada kafası gibi bir şey var.
Burası işte. Dünyanın en uzunu
Arkadaşlar aslında burası fosil olabilir mi? Yorumaya yazın, sen de fosil mi değil mi? Yorumlarda bekliyorum. Daha bayağı bir sıcak oldu burası. Arkadaşlar siz nerede? Bursa'da oturuyorum. Yorumaya yazın nerede oturuyorsunuz. Evet arkadaşlar, gene yazıya başlıyor.
Ağustos mi olması?
Evet arkadaşlar, şimdi şu tepe çok korkunç. Şu an biraz hızlı gidiyor. Arkadaşlar bakın yosun var buraya. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya bakın. Bence burası fosil. Şimdi elim arkadaşlar, elim dondu. Ama gene biraz sıcak oldu. Evet arkadaşlar, geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. 100 metre olamıyor. 100 metre olması için 100 metre yürümemiz lazım.
Evet arkadaşlar, şurada 100 metre. 100 metre yazıyor şurada. Ve 100 metre. Evet arkadaşlar, şimdi 100 metre. Yani 1 metre. Ya 100 santimetre diyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya bakalım. Arkadaşlar şurada biraz gümüş biraz var. Şimdi normal olmaya başladı. Ya da yüzüne indiğimizde nasıl olarak şimdi görüyorsunuz arkadaşlar. Diğer yüzü o yana. Arkadaşlar. Diğer yüzü o yana. Şimdi aşağı iniyorum. Video videosuna 2-3 dakika var. Evet arkadaşlar, iniyoruz. Ve burası mağaranın sonu. Merdivenler burada bitiyor arkadaşlar. Ayağım kaydı. Evet arkadaşlar, bakın o yaşı bitiyor. Arkadaşlar bir de buradan tıktıktan sonra size bir şey göstereyim. Dışarıda papağan var. Arkadaşlar evet, şimdi biraz hızlı ineyim. Yoksa olmaz. Arkadaşlar size burada son gösterdiğim şey bir papağan. Baba papağanı göstereyim mi? Evet. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitiyor. Görüşürüz. Arkadaşlar yanlış söylemişim. Papağanı gösterdi size. Şimdi devam ediyoruz. Nice. Evet arkadaşlar, bakın. Şurada tutma şeyleri var. Siz görebiliyorsanız. Biraz buyanık. Şu turuncu şey. Arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim son bir şey var. Papağan. Gideyim gideyim papağan. Gideyim gideyim papağan. Şarkı yaptım. Gideyim gideyim papağan. Şimdi bu yası çok soğuk arkadaşlar sayısı. Evet arkadaşlar. Şimdi mağara tıkısı. Arkadaşlar şimdi burada oyundaki seviye var. Şu an yağmur yağıyor. Evet arkadaşlar, şimdi size göstermem gereken son bir şey var. O da papağan. Normalde burada papağan vardı da. Bakın arkadaşlar. Papağan arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar papağan.
Arkadaşlar papağan bu. Şimdi burada da videomuz bitiyor arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Aya emanet olun.